Merhaba sevgili birinci sınıflarımız. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sizleri çok özledik. Şimdi sevgili öğrencilerim, bugün matematik dersinde yeni bir konu öğreneceğiz. Konumuzun adı ise yazısında gördüğünüz gibi kesirler. Kesirler konusunu öğrendiğimizde bütün ve yarımı uygun modellerle gösterebileceksiniz. Bütün ve yarım arasındaki ilişkiyi açıklayabileceksiniz. Hadi şimdi bu konuyu öğrenelim mi sizinle birlikte? Başlıyoruz. Önce bütünden başlıyoruz. Bir şeklin veya varlığın tamamına bütün denir çocuklar. Şu an şekilde ne görüyorsunuz? Bir elma görüyorsunuz değil mi? Peki bu nasıl bir elma? Bir bütün elma. Bu elma herhangi bir parçaya ayrılmadığı için buna ne diyoruz? Bütün diyoruz. Peki bir bütüne örnekler verelim beraber. Şekilde gördüğünüz pizza. Hepiniz çok seviyorsunuz değil mi pizza yemeği? Ben de çok severim. Peki bu pizza nasıl bir pizza? Bir bütün pizza. Bu şekilde ne görüyoruz? Karpuz görüyoruz. Hmm. Yaz mevsimi gelse de bir an önce şöyle ağzımıza layık yesek değil mi çocuklar? Karpuz ise bu şekilde gördüğümüz karpuz ise yine bir bütün karpuz. Şimdi sıra sizde. Tahmin edin bakalım. Bu ekmek nasıl bir ekmek? Ve bu karpuz nasıl bir karpuz? Tabii ki bunların ikisi de bütün değil mi? Ekmek bir bütün ekmek, karpuz ise bir bütün karpuz. Şimdi yarım kavramına geçiyoruz çocuklar. Bir bütünü iki eş parçaya ayırırsak parçalardan her birine yarım deriz çocuklar. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. Bu bir bütünü tam olarak ortasından iki eşit parçaya ayırırsak yarım olur. Eğer tam iki eşit parçaya ayıramazsak ona yarım diyebilir miyiz? Hayır, diyemeyiz. Şekilde gördüğünüz elmalar tam ortadan iki eş parçaya ayrılmış olan elmalar değil mi? Dolayısıyla bunların her birine ne diyoruz biz? Yarım elma diyoruz. Peki kaç tane yarım elma var burada? İki tane yarım elma var. Her birine de bunların yarım diyoruz. Şimdi yarıma örnekler verelim mi biraz çocuklar? Hadi bakalım verelim. Bu gördüğünüz bir armut değil mi? Ama bir bütün armut mu? Hayır. Bu bir yarım armut. Peki bu gördüğünüz pizza nasıl bir pizza? Evet, bu pizza da yine yarım bir pizza değil mi?
Şimdi yine sıra sizde çocuklar. Bu portakal tam ortadan ikiye ayrılmış ve burada bir eş parçası bulunuyor. Diğer eş parçası resimde yok. Bu sizce nasıl bir portakal? Ve bu alttaki tam ortadan ikiye ayrılmış ekmek diliminin birisi sizce nasıl bir ekmek? Evet, duyabiliyor gibiyim cevaplarınızı. Portakal, yarım portakal, ekmek ise yine aynı şekilde yarım ekmek. Şimdi çocuklar, görsellerdeki varlıkların bütün mü, yarım mı olduklarını bulalım. Tamam? Evet. Bu simit nasıl bir simit? Yarım bir simit. Peki bu limon nasıl bir limon? Bütün bir limon. Yarım bir limon olması için ne yapmamız gerekiyordu? Bunu tam ortadan iki eş parçaya ayırmamız gerekiyordu. Yani mesela şöyle tam ortasından iki eş parçaya ayırırsak yarım limon olurdu, değil mi? Eğer şöyle ayırsaydık bu iki eş parçaya, şuradan ayırsaydım, o zaman bu iki parçanın iki parça birbirine eşit olur muydu? Olmazdı ve o zaman da ne olmazdı? Yarım olmazdı. Ama bu limon bir bütün limon. Peki bu pizza sizce nasıl bir pizza? Bütün bir pizza. Aferin çocuklar. Bu kivi nasıl bir kivi? Yine bu kivi de yarım bir kivi, değil mi? Çok güzel. Hmm, pasta geldi. Canınız çekti mi sizin de? Dersimizi işledikten sonra evde ailenizle yapıp güzelce yiyebilirsiniz. Bu pastamız, şekildeki pastamız nasıl bir pasta çocuklar? Bütün pasta, değil mi? Ve karpuzumuz nasıl bir karpuz? Yine bu da bir bütün karpuz. Son olarak şekilde gördüğünüz çilek tam ortadan ikiye ayrılabilmiş, değil mi? Bu çilek nasıl bir çilek? Yarım bir çilek. Evet. Şimdi çocuklar, bütün ve yarım arasındaki ilişkiden biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Bu şekilde ne görüyorsunuz? Bütün bir pizza görüyorsunuz, değil mi? Şimdi ben bu pizzayı tam ortasından iki eş parçaya ayırırsam ne olur? İki tane yarım pizza oldu, değil mi? Tam ortasından bıçak yardımıyla iki eş parçaya ayırdım ve iki tane yarım pizza oluştu. Peki bir bütün pizzadan kaç tane yarım oluştu çocuklar? İki tane yarım pizza oluştu. O zaman biz şunu diyebilir miyiz? Bir bütünden iki yarım oluşur. Değil mi çocuklar?
Peki burada kaç tane karpuz görüyorsunuz? İki tane bütün karpuz görüyorsunuz, değil mi? Bu iki tane bütün karpuzların ikisini de tam ortalarından iki eş parçaya ayırayım mı? Ayırırsak bakalım, karpuzlarımızı tam ortadan ikiye ayırırsak ne olur? Birincisinin yarısını ayırdım, bir yarım. Birincisinin diğer yarısı ikinci yarım. İkinci karpuzumuzun ilk yarımı ve ikinci karpuzumuzun ikinci yarımı. Şimdi çocuklar, iki tane bütün karpuzdan kaç tane yarım karpuz çıktı sayalım. bir, iki, üç, dört tane yarım karpuz çıktı. O zaman iki bütünden dört yarım oluşabilir diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Evet sevgili öğrencilerim. Burada ne görüyorsunuz? Yarım ekmek görüyorsunuz, değil mi? Şu da ekmeğin nesi? Diğer yarısı. Tam iki eş parçaya ayrılmış mı? Evet. Peki ben bu iki eş parçaya ayrılmış olan iki yarımı, yarım ekmeği birleştirirsem ne olur? Bir bütün ekmek oldu, değil mi? İki eş yarım parça olan ekmeği birleştirdim ve bir bütün ekmek elde ettim. O zaman ben şunu diyebilir miyim çocuklar? İki yarımdan bir bütün oluşur. Evet. Şimdi alıştırma zamanı. Hadi bakalım düşünün bu soruları. Aşağıdaki görsellere göre örnekleri yapalım. Elinize bir kalem kağıt alın isterseniz. Soruların cevaplarını, düşündüğünüz cevapları bir yere not edin. Sonra da kontrol edelim beraber, doğru bulmuş musunuz? Birinci soruda altı yarım simit kaç bütün simit eder diye soruyoruz. Bunu biraz düşünmeniz için size süre veriyorum. Şekilleri birleştirebilirsiniz, sayabilirsiniz. Kaç tane bütün simit ettiğini bulabilirsiniz. Buldunuz mu? Evet. Şimdi ikinci soruya bakıyoruz. İki bütün domates kaç yarım domates eder? Bunu da biraz düşünün. Bulduğunuz cevapları mutlaka bir not edin bir kağıdın üzerine. İki bütün domates kaç yarım domates eder? Şimdi cevaplar için hazır mısınız? Peki kontrol edelim bakalım. Evet çocuklarım, altı yarım simit üç bütün simit eder. Doğru bulmuş musunuz? Nasıl yapıyoruz bunu? Mesela şuradaki iki yarım simidi birleştirince bir bütün etti, değil mi? Buradaki iki yarım simidi birleştirince ikinci bütün ve son olarak buradaki iki yarım simidi birleştirince üçüncü bütünü elde ettim ve toplamda üç bütün elde ettim.
Peki iki bütün domates ise dört yarım domates ediyormuş. Burada ne yaptım? Domatesleri tam ortadan ikiye iki eş parça olacak şekilde ayırdım ve birinci domatesten iki yarım çıktı. Yine ikinci domatesten de bu şekilde iki yarım çıktı ve toplam dört yarım domates etti, değil mi? Peki gelsin bakalım yeni alıştırmalarımız. üç bütün portakal kaç yarım portakal eder? Bunu biraz düşünebilirsiniz ve bulduğunuz cevabı bir kağıdın üzerine not edin mutlaka. Domateslerden yarım domates elde edeceksiniz. Yani böleceksiniz değil mi domatesleri? Tamam, buldunuz sanırım. Aşağıdaki soruya bakıyorum. sekiz yarım armut kaç bütün armut eder? Burada da yarım armutlar var değil mi? Ne yapıyoruz? İki yarımı hemen birleştirip bir yarım, bir bütün elde ediyoruz değil mi? İki yarımı birleştirip bir bütün elde ediyoruz. Peki bu sorunun da cevabını bulduysanız mutlaka not edin çocuklar. Sonra da cevapları beraber kontrol edelim. Evet çocuklar. üç bütün portakal altı yarım portakal eder. Nasıl bulduk bunu? Portakalları tam ortadan iki eş parçaya ayırdık. Birinci portakaldan iki yarım, ikinci portakaldan iki yarım, üçüncü portakaldan iki yarım çıktı ve toplam iki, dört, altı yarım elde ettik değil mi? Aşağıda ise sekiz yarım armuttan dört bütün armut elde ediyoruz çocuklar. Nasıl elde ediyoruz? İki tane yarımı birleştirerek bir bütün elde ediyoruz, değil mi? Sonra diğer ikisini birleştirerek ikinci bütün, şuradaki ikisini birleştirerek üçüncü bütün ve en sondaki ikisini birleştirerek dördüncü bütünü elde ediyoruz. Ve sekiz yarım armuttan dört bütün armut elde ediyoruz. Peki bitti mi sorularımız? Hayır. Bir soru daha soruyorum. Bu da son sorumuz olsun. İki yarım kivi kaç bütün kivi eder? Ve üç bütün pasta kaç yarım pasta eder? İkisini de biraz düşünün bakalım. Önce yukarıdakini düşünün. İki tane yarım kivi kaç bütün kivi eder? Bunu hemen yazmışsınızdır sanıyorum. Şimdi aşağıdakini düşünün. Üç bütün pasta kaç yarım pasta eder? Bunları da yarımlara ayıracaksınız, değil mi? Bunu da mutlaka not edin kağıdınıza. Şimdi de son olarak cevapları kontrol edelim. Evet çocuklar, iki yarım kivi bir bütün kivi eder. Nasıl bulduk? Çok kolay. Bu ikisi de eş parçalar olduğu için birleştirdik ve bir tane bütünümüzü elde ettik, değil mi? Aşağıda ise üç bütün pastadan altı yarım pasta çıkmış. Nasıl çıkmış? Bir bütün pastayı iki yarıma ayırdık. İkinci bütün pastayı iki yarıma ayırdık ve üçüncü bütün pastayı iki yarıma ayırdık. Toplamda iki, dört, altı yarım pasta elde ettik, değil mi?
Evet çocuklarımız, kesirler konumuzun sonuna geldik. Umarım bu videoda sizlere çok faydalı olabilmişizdir. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.